Herkese merhaba, ben Merve Çolak Dereli. Bundan sonra Babala TV'de sizinle birlikteyim. Ne konuşacağız? Estetik konuşacağız. Estetik dedikodusu yapacağız. Estetik neden bu kadar kötüleniyor? Estetiği seviyor muyuz, sevmiyor muyuz? Geçmişte kimler neler yaptırmış? Hep birlikte inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şu an en gündemde olan konulardan biri, hepiniz biliyorsunuzdur belki, kimsede estetik yok. Botoksunun olmadığını ispatlamaya çalışan ünlülerimiz çok fazla. Bununla ilgili size birkaç tane video göstermek istiyorum. Sonra o yaptıkları o mimik ve benim botoksum yok iddiasını sizlerden de gören olmuştur videolardan mutlaka. Nefise Karatay, Defne Samyeli ve Bestem Su isimli 3 tane ünlü sanatçımız var. Üçü de botoksunun veya dolgusunun olmadığını iddia ediyorlar. Defne Samyeli 51 yaşındaymış. Ben gelmeden baktım. 51 yaşında bir insanın yüzünde minicik bir çizgi bile olmaması sizce tesadüf mü? Ya da bu kadın yaşlanmamanın yolunu buldu, bize mi söylemiyor? Yani yüz yogası yapar muhakkak ama şimdi şöyle düşünelim. Çok güçlü böyle kaslı birini düşün ama 60'ına falan geldiğinde, 50 üzerine çıktığında üzerinden bir deri sarkması oluyor. İstediğin kadar yüz altındaki kasları kuvvetlendir. O cilt sarkıyor yani, yer çekimi var, yaşlanıyoruz. Zaten 30'dan sonra bu kolajeni cilt kendisi üretmiyorsa bu kadının nasıl yüzü dimdik? İmkansız. Kesinlikle bir şeyler yaptırıyor Defne Samyeli ve çok düzenli yaptırıyor. Özellikle dolgu botoksa bence çok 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 fazla girmiyor. Botoksunu muhakkak biraz geçirtiyor. 8 ayda bir falan yaptırıyor diye düşünüyorum. Dolguları da zamanında yaptırmış, yüzün şeklini oturtturmuş. Şimdi de cilt kalitesini arttırmak için bence düzenli sürekli mezoterapi yaptırıyor. Aşırı bakımdan dolayı böyle. Yoga falan olduğuna asla inanmıyorum. Acaba çok uzun zamandır gündemde olmayanları çıkıp beni bir görsünler, hiç estetik yaptırmadım deyip yeniden gündeme gelme çabası mı diye bunu bir sorguluyorum açıkçası. Çünkü farkındaysanız kim gündemden yavaş yavaş düşüyorsa bir ortalığa benim estetiğim yok diye bir çıkıyor. Sonra o gün mesela Instagram'da magazinin bütün sayfalarında o kadını görüyorsunuz. Estetiğim yok dedi. Before after fotoğrafı yan yana konulmuş işte. Kabak gibi var. Herkes altına şey yazıyor işte, söylesenize söyleseniz ne olur, siz insanları aptal mı zannediyorsunuz falan. Bu bir tartışma konusu olduğu için şu an biraz daha kullanılıyor gibi düşünüyorum. Şöyle bir hareket var. Kaşınızı çatıyorsunuz, kaşınızı kaldırıyorsunuz. Bak bende hiçbir şey yok. Botoksunun olmadığını iddia eden hareket maalesef onların botoksunun olduğunu aslında bize böyle gün gibi gösteriyor. Çünkü 18 yaşında genç bir kızı da kaşlarını çattırsanız, güldürseniz onun da mutlaka mimik çizgileri çıkıyor. Günümüzde medikal estetik var yok konusu çok başka bir yerlere gitti. İnsanların kafası iyice karıştı. Şimdi bu kadar gözümüzün önünde olan insan da çıkıp bende hiçbir şey yok dediği için insanlar şunu düşünüyor. O Allah vergisi çok güzel. Ben sürekli bir şeyler yaptırarak güzel kalabilirim izlenimi oluşuyor insanlarda. Ben de bu psikolojiyi yıkmayı çok seviyorum diyeyim. İnsanlar neden sürekli bir yerlerini yaptırıp bende hiçbir şey yok derler. Ben de bunu sordum. Alttaki psikoloji şuymuş. Allah zaten onu o kadar güzel yaratmış. Onu sonradan eklemeye veya çıkartmaya gerek yok. Diğer insanlardan kendini daha üstün görme özelliğiymiş bu. Bunun içinde en altta yatan yerde ego varmış. O yüzden kimse estetiğinin olduğunu şu an kabul etmiyor. Bence Mustafa Sandal yüzünü gerdirmeliydi. Çünkü yıllarca hiçbir şey yaptırmamış. Ne botoks yaptırmış adam, ne mezoterapi yaptırmış. Cilde yaptığı hiçbir yatırım yok. 50'de bir anda genç olmak İsteyip bütün yüzünü doldurtturduğunda ciks olan görüntü. Çünkü bu artık o kadar düşmüş oluyor ki bunu kaldırabilmek için içeriye çok fazla bir şey koymak gerekiyor. Ve işte bence esas hata orada başlıyor. Medikal estetik tadında minik minik adımlarla gittiğinizde güzel oluyor. Bir günde gidip hem elmacık kemiğine hem jawline hem nazolebe hem dudak bir anda böyle bambaşka bir insan oluyor. Evet, bence en büyük hatalardan biri o. İnsanların kafası burada o kadar karıştı ki çünkü her klinik ayrı bir şey öneriyor. İşte sıvı yüz germe, saten bilmem ne dolgu derken 50'ye gelip artık surat çok kırıştıktan sonra bir şeyler yaptırınca da o yüzü aşırı doldurmak gerekiyor. Halbuki mezoterapi diye bir şey var. Uzun zamandır mezoterapiyi sık sık anlatıyorum ama burada da böyle medikal bilgilere ekler vereceğiz. Konuklarımız olacak. Onları inceleyeceğiz. Hatta sizin inceleyin dediğiniz isimleri bir yere yazmanızı da isteyeceğim. Kimleri yakından inceleyelim, görelim istersiniz diye. Zaten ben uzun zamandır konuşmadığım için biraz doluyum. Medikal estetik sektörünün her yerinden bahsetmek istiyorum. Hem hasta tarafından hem de bu klinikler ve kliniklerin yaptığı reklamlarla insanların ne kadar kafasının karıştığından, insanlar neler yaptırmış, neden bunları yaptırmış, neler yaptırabilirler, birçok sorunuza bu programda yanıt bulacaksınız. Estetiğin en temeline kadar hep beraber ineceğiz. Benim tabii ki bu kısımların içinde en sevdiğim şey estetik dedikodusu.
Var mı mesela çok garip gelen estetik yaptıran kişi?
Dilan Çiçek Deniz şu an bana çok farklı geliyor. O kız bence Çukur'da çok güzeldi. Gene orada da bir şeyler yaptırmıştı. Ama şu an olduğundan bayağı bir farklı halde. Bir yerde dur demeyi bilmemek de tam olarak bence Dilan Çiçek Deniz'in durumu. Çünkü orada bir çene bana çok büyüdü gibi <laughs> geliyor. Çeneniz bir tık gerideyse o çeneyi yaptırdığınızda bir anda fotoğraflarda tam o hattınız gözüktüğü için çok mutlu olursunuz. Güzel olduğu için hadi bir kere daha yaptırayım, biraz daha ekletirsem daha güzel olacak derken duramıyor. Orada tabii ki işte hekim çok önemli. Hekim sana artık olmaz demeli. Neticede bir fee oran var. Nefise Karatay en son videosunda o kadar net bir şekilde asla dolgun botoksum yok dedi ki öncesi fotoğraflarına baktığınızda kadın zaten öyle bir çeneye gençken bile sahip değilmiş. Şu an o çene daha da küçük duruyor olmalı yaş aldığı için. Yüz kemiklerimizden bir kayıp yaşıyoruz zamanla. Gün gibi ortada bir şeyler yaptırdı. Ama işte ben onu inceledim diyor. Botox zaten zehirmiş diyor. Gün geçtikçe daha kötü olacak biliyorum, o yüzden yaptırmıyorum diyor mesela. Bu programda sık sık bence diyeceğim. Çünkü bence dersem başım yanmayacak. Hani kesin var yaptırmış dersem o da sıkıntı olabilir. Ben yıllar önce kliniğimizin Instagram'ında Fahriye Evcen'i incelemiştim. Ben o zaman hiç farkında değilim. Fahriye Evcen'in bu kadar teenage kitlesi tarafından takip edildiğini, sevildiğini bilmiyordum. Sadece böyle yaprak dökümünden bir görseliyle o zaman var olan bir görselini koymuştum. Kliniğin telefonları çalıyor deli gibi. Arıyorlar 14-15 yaşında çocuklar. Onda hiçbir şey yok, Allah belanızı versin falan diyorlar. Kapıya gelenler oldu. Santralimiz çöktü. Çalışamadık 2 gün Fahriye Evcen'in fanları yüzünden. Şimdi o fanlar yok. Geçen gün koydum ben mesela Fahriye Evcen'in bir fotoğraflarını. Kimse tık demedi. Bence büyümüşler. <laughs> O krizden öyle çıktık ama başımın belaya girdiği zamanlar oldu yani. Atıyorum.
İnceledim. Avukat aradı veya işte şarkıcılara beni çok büyük yaktı mesela. Magazin programında falan şey dedi, bir klinik var bana kafayı takmış, işte benim before after'ımı koydular. Bizim kliniğe gelen giden hep kadın diye düşünüyor. Hayır, çok fazla erkek geliyor. %85'i kliniğe lazer epilasyon için giriyorsa sonrasında dolgudan botokstan da nasibini alan çok. Erkekler böyle çat diye Instagram'dan görüp gelmeye biraz çekiniyorlar. Önce klinikten başka şeyler alıyorlar. Cilt bakımı, lazer epilasyon. Sonra ya işte şu mezoterapi neymiş falan. Orada girişten bir broşür alıp ona bakmaları. Sizce hangisi bana güzel olur diye. Hatta çok enteresan bir hastamız vardı. Bayağı ağır bir abiydi. Kapıya böyle birileri geldi işte biz önden kliniğe falan dedik, herhalde korumaları gelmiş abinin. Ben merak içerisindeyim o abi ne yaptıracak diye, bu kadar cool bir adam gelince tesbihli bir tarz var bir de böyle bayağı sert. Sedyeye oturduğunda dudak dolgusu yaptırmak istiyorum dediğinde çok şaşırmıştım. Sonra abi çok beğendi, müdavimi oldu. 3-4 kere dudak dolgusu yaptırdı bize. Kız arkadaşlarım asla anlamıyor yani senin ne güzel dudakların var diyordu. Abi böyle düzenli herkesi yemiş yani dudaklar benim diye. Bence Türkiye'de estetik yaptıran ve değişenler arasında en iyilerinden biri İdo. İdo kendini bambaşka bir insan yaptı yani bence. İşte burnu olsun, kaşı olsun, yüzü olsun. Çok yakışıklı biri oldu anlamında söylemiyorum bunu. Adam kendini işledi resmen.
Kıvanç Tatlıtuğ'da var mı?
Hiçbir şey yok. O yemin edebilir. Onu Allah öyle yaratmış. Ablamlar onu bir yerde görmüşler, bana şey demişlerdi. Adam böyle bakınca gözünün içine ışık çıkıyor. <laughs> Öyleymiş. Ben yakından görmedim. Görürsem de bayağı yakından bakmak isterim. <laughs> Olur, sıkıntı yok. İncelemeyi çok isterim. Yani konuk olarak getirecekseniz, bu laf oraya gidecekse okey ben varım. Ultrason cihazı getirip böyle altta bir şey var mı diye sırayla bakarız. Yani sizlerin de bakmak isteyeceğini düşünüyorum. Medikal estetik dünyasında kafaların bu kadar karışmasının sebebi kesinlikle PR ve reklam. Şöyle düşünün. Mezoterapi diye bir şey var. Hepimiz biliyoruz. Yani cilt altına yıllar içerisinde kaybettiğiniz işte kolajeni, desteği, vitamini, lifting etkisini verebilmek için bir vitamin enjekte ediyoruz. Ama buna o kadar değişik isimler koydular ki milletin kafası yandı. Hepimiz mezoterapi yapıyoruz. Herkes farklı ürünlerle çalışıyor ama herkes ona farklı bir isim koydu. Nefertiti, o titi, bu titi, Paris ışıltısı, o ışıltısı, bu ışıltısı, kafalar yandı yani. O yüzden insanlara çok hak veriyorum. Bana hep şey diyorlar. Ne kadar ünlü isimlerin yüzünde ne kadar kötü estetikler var. Niye var o kötü estetikler? Ben hiç düşünmüyorum mesela Dilan Çiçek Deniz'in eline Instagram'ı alıp ben kime dolgu botoks yaptırayım, acaba kimi seçeyim diye Instagram'da gezinip before after'lara bakıp karar verdiğini düşünmüyorum. En yakın kız arkadaş olur, bilemiyorum. Genelde menajerler götürüyormuş çünkü. Bir yerle anlaşıyor mesela. O kız zannediyor ki en iyi dolgu botoksu o doktor kimse o yapıyor zannediyor. İnsanlar da çok korktular. Nereye gideceklerini bilmiyorlar. Aslında bu programda ufak ufak trik bilgiler verip biraz daha insanların rahat seçim yapmasını sağlamayı çok isterim.
Peki doğru estetiği nasıl anlayacağız?
Belli olmayacak. Anlamayacaksın. Kişinin kendisi bilecek. Benim mesela yüzüm böyle değildi. Sen bugün beni böyle tanıdın. Bana baktığında hani böyle çok estetikli biri olduğumu düşünmediysen, ki bütün yüzüm yapılı diyorum, bir daha tekrarlayayım. Anlamıyorsan iyi estetik. Baktığında bunun dudakları dolgu ya, yanakları da kocaman, çenesi de kocaman diyorsan zaten o estetikler kötü.
Estetik halini görelim ya.
Arkada falan mı çıkacak? Böyle şurada falan mıyım? Ya! <laughs> Bu arada artık zaten herkes anlıyor. O yüzden sürekli reddedenler, bende yok diyenler bana çok komik geliyor. O bilgiler sadece ona aitmiş. Dolgu botoksu bir tek o biliyormuş da geriye kalan bütün kadınlar bilmiyormuş hissiyatıyla böyle yanıtlıyorlar. Ona biraz deliriyorum.
Video gördünüz mü bilmiyorum şimdi.
En çok kendim için istiyorum.
Kendim için, aynaya baktığımda kendimi mutlu hissetmek için.
Kendim için istiyorum, evet.
Harika.
Ellerinize sağlık ve çok
Çok teşekkür ederim.
Burada bir şey daha var, fark ettiniz mi? Kadının sesi değişik.
Evet.
Ses tellerini de gençleştiriyorlar artık.
Öyle şeyler yapılıyor mu?
Yapılıyor. Göz rengini değiştiriyorlar. Kahverengi gözlü arkadaşım şu an mavi gözlü. Bu arada gerçekten lens değil. Kendi gözü mavi oldu. Hatta seans seans oluyormuş. Normalde böyle 10 seansta falan gözü kahverengiden yavaş yavaş maviye doğru çeviriyorlar. İşte oradaki pigmentleri direkt böyle hedef alan bir ışıklar var. Şu an aslında tıbbi olarak gözün rengini değiştirmek mümkün.
Şimdi mesela ben seninle tanıştıktan sonra bu estetik dünyasına girdikten sonra bir yerlerime bir şey yaptırmak istiyorum.
Evet, göz kapaklarını.
Mesela alnıma botoks yaptırmak istiyorum. Yaptırdım, beğenmedim, ne olacak?
Bunların hepsinin geri dönüşü var. Medikal estetikte şöyle düşünelim. Botoksu yaptırdın. Artık kaş aranı çatmıyorsun. Bunu beğenmedin. Zaten 3-4 ay sonra açılmaya başlayacak, o ayrı bir konu ama botoksu yaptırıp beğenmezseniz bir cihazımız var. Radyo frekans. Onunla 2-3 gün üst üste masaj yaparsak onu da açarız mesela. Medikal estetikte geriye dönüş çok kolay. Şu an zaten teknoloji o kadar ilerledi ki insanların göz altında olan kötü dolguları falan bir krem sürüp elimizle şöyle yapıyoruz. Hokkabaz gibi fışt diye eriyor dolgu. İlk geldiği gün mutlaka fotoğraf çekiyoruz hastaları. Çıkartırım böyle eski fotoğrafını. Şey der bana. Ay kapat kapat, görmek istemiyorum. Kapat. Kendi bile o yaşadığı 4 günde o çene dolgusu ve dudak dolgusu eski halini unutmuş tamamen. Beğenmediğini hemen beyninden yok ediyorsun. Hatta o kadar öyleymiş gibi kabul ediyor ki insanları da bu sefer ben hep böyleydim diye kandırmaya başlıyor.
Ben mesela gıdımı aldırmak istiyorum.
O gıdıya geleceğiz yani.
Ne kadar?
Klinikten kliniğe değişikliğimi soruyorsun.
Genel.
Ya dolgu botoksta zaten o konu o kadar karıştı ki ben özellikle diğer klinikler ne yapıyorlar diye bakıyorum. Atıyorum DM'den, diyorum ki hocam işte dudak dolgusu ne kadar? Yazıyor işte 1 ml dudak dolgusu A markası bu kadar, B markası bu kadar, C bu kadar. 8 dolgu çeşidi koymuş, hepsinin fiyatını yazmış. Şimdi fiyata göre karar vermem gerekecek bu durumda, bana kimse bu dolguları anlatmadığı için bana şey gibi geliyor. Düşünsenize KBB'ye gidiyorsunuz, boğazınız ağrıyor. Adam size 8 tane antibiyotik çıkartıyor. Bunlardan hangisini içmek isterse onu al. Bu 300 lira, bu 500 lira, bu 600 lira. Hangisi bana uyuyor ki? Ya çok sert, içinde top top mu kalacak ya da bana çok mu yumuşak, hemen mi eriyip gidecek? Piyasa o anlamda çok karıştı. Allah herkesin yardımcısı olsun medikal estetik yaptırmak isteyen. Hekim keşke dese ki mesela elimde 2 tane dolgum var. Biri A markası, biri B markası. Bence sana B uyar ama maddi olarak karşılayamıyorsan A da onun kadar 2 sene durmaz da 6 ay durur. Bunu yaptır dese keşke. Hekimler işi kabul ediyorum ticari kaygıyla yapmaya başladılar Türkiye'de. Ticari olarak hareket etmeseler artık o çeneyi Dilan Çiçek Deniz'e yapmaması gerektiğini hekimin kendisi söylüyor. Mesela Yani kızım bak bakayım bu çene daha büyür mü? Zaten olacağı kadar büyüdü. Artık burada dur diyen hekime saygım sonsuz. Instagram'da geziyorum, sponsorlu şey çıkıyor. Jawline artı dudak dolgusu artı botox bizden de mezoterapi hediye 2500 lira. Sizin karşınıza çıkmadı mı? Hayretler içerisine bakıyorum ya, 2500 lira mı? Su mu sıkıyor ben de merak ediyorum. O kadar komik ki 500 liradan başlıyor dudak dolgusu şu an Türkiye'de. 15.000 TL'ye kadar yolu var. O arada kaybolabilirsin, bir şeyler yaşayabilirsin, hayatın kayabilir, dudakların çok kötü olabilir, tekrar eritip tekrar yaptırabilirsin falan. Zor.
Sude estetik yaptırmak istiyor. Bütün yüzü komple istiyor.
Bir insanın her şeye ihtiyacı olamaz. Gel Sude. Sude'yi yandan görelim. Ya şimdi Sude'nin dudak dolgusu kötü olmuş.
Aa.
Sude'nin dudak dolgusu mu var?
Sude'nin dudak dolgusu var ama bıyığında, dudağında değil. Bıyığında dolgu var ama o da farkında.
Evet, çerçeve oldu biraz.
Dudak pembe ya, onun içinde olması gerekirken dolgu şurada yani. Teknik hata. Kas altına dolgu verilmiş. Daha yüzeyde durmalıydı o dolgu. Bunlar erimiyor kas altında olduğu için. İnsanlar zannediyor ki ben yaptırdım dolgunun kalıcılığı 2 sene. Ya 2 seneye zaten eriyecek ya 10 sene olmuş hala bıyığında dolgu var. Geliyor eritiyoruz çünkü o kadar sert bir yerin içine koyuyor ki onu. O oradan eriyemiyor bile. Çenesinin ucu bir tık uzasa çok güzel olur çünkü burnu biraz büyük. Korkuyorum şu anda.
Yayınlamayın bu arada, farkında mısınız bilmiyorum ama bana her şeyi söyleyebilirsiniz. Hiç önemli değil.
Evet yani şöyle nazolabiyelinde belirgin bir çizgisi var. Çok gülüyor. Güleçlerde olur. Bu Sude gibi mutlu insanlarda oluyor mimik çizgisinden ama şu çenenin ucuna bir tık konulup bıyık eritilirse alt dudak biraz daha dışarı çıkarsa, üstü çok büyütmüşler, altı neredeyse hiç ellememişler. Çok az girmişler. Şimdi bunun sebebi de burası erimiş diye zaten. Şurayı biraz doldursa mükemmel olur. Biraz da gözaltı mezoterapisi aşkım. Evet, cilt kalitesi.
Kaça mal oldu Sude'nin yüzü?
25'e okey.
Bize de mi 25?
Size 25 değil, ben sırayla burayı alacağız belli o. Senin dudağında dolgu var. Sabahtan beri söyleyeceğim o kadar çok yok dedin ki.
Yok.
Var.
Hayır, yok değil.
Var. O dudakta dolgu var, gel.
Vardı, eridi ama.
Gitmemiş, gitmemiş. Güle güle kullan. Ömür boyu kullanabileceğim bir dolgu yapmışlar.
Bana da bakar mısın?
2 seans gıda eritme yaparız. Ama şuradan başlamak lazım eritmeye. Burası bayağı yağlı. Göz kapakların genetik düşük ama botoksla çok rahatlatırız bak. Şöyle olur.
Burnum iyi gibi.
Karakteristik diyebilir miyiz burnu için?
Cerrahi şart buruna. Şurada şu çocukluktan kalma skar izleri var ya, sivilcelerden kalma. Onları düzeltmek isterim. Mezoterapiyle yok edebiliyoruz.
Komple.
Ben tamamen medikal estetik düşünen biri olarak baktığımda Kamil'e yapacak işlem bulurum.
Kamil güzel bir çocuk değil mi Merve Hanım?
Göz rengi çok güzel.
Kaça mal oldu?
Kamil 50'yi bulursun ya. Ama şöyle düşün, bir kere gelip gidip 50 vermeyeceksin. Bir geleceksin mezoterapi yaptıracaksın, 5-6 vereceksin. Bir daha geleceksin. Mesela 4-5 seans bu yanaklara yaparız onu. Gıdıyı eritmek için 2 seans gelecek. Botox için 1 seans gelecek. Bir de sonra kontrolüne gelir. Ben Kamil'i 6-7 kere görürüm en az klinikte bu işe girersek. Kamil önce gıdını eritelim.
Beğenmezsem geri alabiliyor muyum?
Yok. Ama bir şey söyleyeyim mi? Gıdı girerse zaten bence okeysin.
Kardashian ailesinin estetik Vardı ya ve çok modaydı.
Bütün dünyada zaten bir kalça modası vardı. Herkes bir kalça yaptırdı. Şimdi her şey geri gidiyor yavaş yavaş. Zaten bir ara şeydi, burnumu yaptırdım tabii ki estetik olduğu belli olsun. Aa yaptırdım psikolojisiyle estetik yaptırma vardı. Şu an biraz daha her şeyin böyle doğalına dönme. Herkes protezleri çıkarttırıyor işte. Memeyi çıkarttıran var, popoyu çıkarttıran var. Çıkarttırdıktan sonrası da çok zor. Allah sabır versin çünkü o kadar büyük kalçanın içine kocaman bir şey artık yok. Ne olduğu da merak ediyoruz ama oradan sonra da farkındaysanız giyimler de değişiyor. Göremiyorum ne olduğunu. Araştıracağım bunu. Popodan protez çıktı ne oluyor? Balon gibi büyümüş popo.
Kısmetse olur Cansel mesela.
Kısmetse olur Cansel'in bir şeyini izledim. Bütün Türkiye şu an benim burnumdan kaymak istiyor dedi. Kız benim burnumun estetik olduğu sonuna kadar belli olsun demiş. Ve o burunla çok mutlu bu arada o kız. Hep açıklamaları evet burnum estetik, estetik yaptırdım çünkü. Belli olması gerekmiyor mu modunda yaşıyor. Bir bölüme Cansel gelsin karşılıklı oturup konuşalım. Yani ne yaşadı o burunu yaptırırken? Tam olarak psikolojisi neydi ben de merak ediyorum. O kızı tanımak isterim. Çünkü bir tek burnunda yok o kızın. Kesinlikle yani eminim her yerinde bir şey olduğuna. Ama Hande Erçel'i gördüm en son. Arabaya biniyordu kadın işte estetikleriniz konuşuyor diye birden böyle sinirleniyor, şey diyor. Ya arkadaşlar ne kadar güzel konuşuyorduk. Bu geceyi çok güzel kapatabilirdik. Nereden açtınız şu an? Hayır yok bir de biliyorsunuz deyip arabaya biniyor mesela. O sahne de benim için çok etkileyici.
Danla'yı konuşabiliriz.
Danla'yla tanışma fırsatım oldu. Kliniğimize de gelmişti 2-3 defa. Tanıyorum yani arkadaşım diyebileceğim manada biraz. Çok seviyor. Seviyor yani o. İnkar da etmiyor zaten. Çok büyük özgüven benim gözümde bu arada. En son kalçasına işte sıvı bir şeyler koydurmuştu. Onları çıkarttırmış. Onları çıkarttırmaya gittim. Onları çıkarttırmış. Çok zor ya yaptırtmayın falan diyor kız. Helal olsun. Ben bu arada bu kadar açık seçik bir şekilde şunu da şunu da şunu da yaptırdım diyenleri takdir ediyorum. Şu anlamda takdir ediyorum. Hani yalan söylemenin bir anlamı yok zaten. Çünkü bir yerden sonra karşı tarafta şey psikolojisi oluşuyor. Yani bakıyorsun var, o da yok diyor. Dudağının içinde böyle topçuk topçuk dolgular görünüyor. Bir daha soruyorsun yok diyor. Bu sefer karşı tarafı biraz geri zekalı yerine koyma gibi geliyor bana. Bazı şeyleri hiç söylemeyebilirdi mesela. Gözlerini çektirdiğini söylemek zorunda değildi o kız bu arada. Okey hani bir şeyler yakalandı ve gerisi geldi ama o kendinde çok büyük değişim yaptığı için bence onun birçok şeyi de güzel oldu. Ben Danla'yı beğeniyorum bu arada. Kerimcan'a söz vermiyorum ama Samet'le tanışıyoruz. Samet'i çağırabilirim. Şu an Ken, bir tane de Barbie bulursanız buraya yanına. Ken'le Barbie'yi alabiliriz. Samet'i yakından çekip göstermeyi böyle bir şeyleri çok isterdim. Çünkü o da böyle oturur oturmaz hemen şey yapıyor. Aşkım anlatayım sana bak işte ben popoma protez koydurduğum gün sandalyeleri koyup böyle aralarından yürüdüm. Şey demişti bana ki bir programda da bunu söylemiş. Popoma protez taktırdığım gün eğer kalkıp yürüyebilecek olsaydım kendimi camdan atacaktım demişti. Beni çok etkilemişti o sözü gerçekten. Çok zorlanmış çünkü hani popoya protezi taktırdıktan sonra evde çok ağrılar acılar çekmiş. Ama şu an sorduğunuzda hemen nasıl olmuş diye gösteriyor. Yani acıyı çekerken bir pişmanlık olabiliyor. Benim annem de yüzünü gerdirmişti mesela. O da ilk gün böyle uyandığında ben ne yaptım kendime falan demişti. Sonra doktor geldi böyle 2 saat sonra işlemden. Before after fotoğrafı yan yana bir koydu. Annem dedi ki okey.
Yatıyorum geriye. <laughs> Güzel olunca devam yani. İrem Derici gelirse mesela çok eğleniriz. Çok merak ediyorum. İrem Derici'ye sorsam böyle desem ki ya sen şu an piyasada mesela kimi çok estetikli buluyorsun ya da kimi en son gördün ya ne yaptın sen son bu ne yapmış kendine ya dediğin biri var mı diye sormayı çok isterim çünkü o söyler. Çıkıp şey diyebilir ya geçen gün gördüm işte Mustafa Sandal'ı içimden dedim ki bu ne ya bu adam ne yapmış diyebilecek bir kadın. Onun kadar dobra konuşacak biriyle estetik konuşmak isterim. Türkiye'de Fi'ye en yakın kişi Hülya Avşar'mış. Gençliği mükemmel değil mi Hülya Avşar'ın? Hülya Avşar'ın gençliği arkada dursun, böyle bir saçlarını şuradan topladığı bir sahne var. Bence şu an hala güzel. Yanlış işlemleri var 2-3 tane. Onlara çok takılıyorum. Gelmek isterse Hülya Hanım'ı beklerim.
Instagram'da estetiği olan insanlar size fotoğraf atsa.
Bana ne olur diye de atabilirler. Ben ne yaptırmalıyım? Şöyle fotoğraf istememiz lazım. Makyajsız olacak, hiçbir şekilde efekt kullanılmamış olacak. Dümdüz karşıdan ve tam yan profil istiyorum fotoğrafları. Ve bunları yayınlamamız için izin verirlerse ben burada çıkıp kimin ne yapması gerekiyorsa anlatabilirim. Ücretsiz konsültasyon yapıyorum. Biraz sonra ablam beni buraya gelip kovuyor muhtemelen. Bir kişiyi değiştireceğiz sözüm var Kamil'e. YouTube'da şu an bizim bu programımızı takip eden, ben değişmek istiyorum deyip fotoğraf yollayıp ve bu değişimi yayınlamamıza izin veren bir kişiyi değiştireceğiz. Bir sonraki bölümlerde konuk alacağız. Aldığımız konukların da mesela ben böyle arkada eski fotoğraflarını çıkartmak isterim. Benim karşıma gelip konuk kim olursa olsun derse ki ben hiçbir şey yaptırmadım. Ben o zaman koyarım yanına yani bir 5 sene önceki halini. Kimse de kusura bakmayacak. Gelen de inşallah bunu göz alıp geliyordur. Sırtımı babalaya yasladım. Herkesi tek tek inceleyeceğim. Mesela Nefise Karatay gelsin be. Çok iddialı konuştu. Ben bunu dedi kadını araştırdım. Bu şey dedi zehir. Ve zamanla insanların suratını daha da kötü yapıyor. Ve her yeri yapılı. Her canlı bir gün botoksu tadacak diyebilir miyiz? Ben bir programda da kendi before after'ımdan bahsedeyim size. Kadın beni XY'den XX'e çevirdi görsel olarak. Hatta ablam bu konuyu o kadar açtı ki hastaya bir şey anlatırken yanına beni çağırıp bak Merve eskiden böyleydi ve onu böyle yaptım diye gösteriyor. Bak bunun da hiç elmacık kemiği yoktu, suratı dümdüzdü, ütü gibiydi diyor. Hastaya beni gösterip. Şimdi böyle oldu diyor. Biz de satışı böyle yapıyoruz benim üzerimden. Evet, bize bir isim söyleyin. Bana deyin ki şunu incele başından sonuna kadar çok merak ediyoruz. Ben size böyle kronolojik sırayla her şeyini tek tek tıkır tıkır çıkartabilirim. Hatta bir programa ablamı konuk alabilirim. Herkese ne yaptığını tek tek anlatabilirim. Ya şöyle tabii şu an bizim kliniğimize de çok fazla ünlü isim geliyor. O yüzden bizim kliniğimizin bir arka kapısı da var yani. Ben içeriye ünlü birisi geldiğinde orada oturduğumuz yerde oturup bekletemiyorum haliyle. Her yerde herkesin elinde telefon var şu an yani. Düşünsenize Luva'da en son bize gelir bu arada. Neyse. Şimdi hasta hakları diye bir şey var. O çıkıp ünlüler şey diyorlar ya ben hiçbir şey yaptırmadım, hiçbir şey yaptırmadım. Bir Defne Samyeli'nin hekimi çıkıp şu anda hayır ya bu kadın ben hiçbir şey yaptırmadım diyor ama ben bunu 6 ayda bir botoks yaptırıyorum diyemez zaten. Böyle bir yasak var. Hasta hakları diye bir şey var yani söyleyemezsiniz. Bir tek kendisi söyleyebilir. O da bir tek kendini söyleyebileceğini bildiği için zaten söylemiyor. Güzel olanı söylediği gibi şimdi bir de Mustafa Sandal'ın doktoru kamerada Mustafa Sandal'ı gördüğü zaman ne düşündü? İnşallah adımı vermez ya Rabbi diyordur o da yani, anladın mı? Hekim de bir günde vezir veya rezil de olabilir yani. Çıkıp Mustafa Sandal ben şuna gidiyorum dese. <laughs> Çok konuştum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum efendim. Bir sonraki bölümde yepyeni konularla yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.